Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Çin propagandası. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Çin Büyükelçiliği ve Doğu Türkistan'daki kukla yetkililer Uygurlar üzerindeki sistematik soykırımı örtbas etmek için yirmi dokuz Mart'ta eş zamanlı olarak Bizim Xinjiang Yakşiyer temalı bir konferans düzenleyerek Arap dünyasının gözünü boyamaya çalıştı. Çin Dışişleri Bakanlığı'nın resmi web sitesinde yer alan bilgilere göre video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen propaganda toplantısına Çin'in Doğu Türkistan'daki Xinjiang Başkanı Erkin Tunyaz ve de Çin'in Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçisi Ni Jian ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Çin Büyükelçisi Ali Abid Zahiri ve diğer katılımcılar iştirak etti. Toplantıda konuşma yapan Komünist Parti üyesi Kukla Başkan Erkin Tunyaz, Doğu Türkistan'da sosyal istikrarın kalıcı olarak sağlandığını, ekonomik gelişmeler, geçim kaynaklarının iyileştirilmesi ve herkesin özgürce dinini yaşayabildiği yalanını ortaya atarak Batı'nın zorla çalıştırma, dini baskı, etnik temizlik gibi şehir efsaneleri ürettiğini söyledi. Soykırımın Batı tarafından uydurulduğu safsatasını yenileyerek Arap dünyasını kandırmaya çalıştı. Toplantıda komünist yetkililer Doğu Türkistan'ın gelişimine ilişkin sahte propaganda videosunun yanı sıra Doğu Türkistan'ın çeşitli bölgelerinden getirdiği etkisi ve baskısı altındaki imamlar, tüccarlar, toplama kamplarından mezun olan kursiyerler olarak tanıtıp yalan ifade vermeye zorladı. Çin son zamanlarda Doğu Türkistan konusunda bir yandan uluslararası toplumu sahte propaganda yoluyla kandırmaya çalışırken diğer yandan Doğu Türkistan'ı ziyaret etmeye izin vermiş gibi yapıyor. Fakat Birleşmiş Milletler başta diğer insan hakları örgütlerine ve talep eden ülkelere ise Doğu Türkistan'da özgürce dolaşma izni vermeyi sürekli olarak reddediyor. Gözlemciler Çin'in sahte propaganda eylemlerinin Birleşik Arap Emirlikleri ile sınırlı kalmayacağını, Çin'in Pakistan, Türkiye, Japonya, Mısır, İran ve benzeri önemli gördüğü tüm ülkelerdeki büyük elçilikleri seferber ederek benzer video konferanslar düzenlemeyi planladığı, bu iş için yüklü yatırımlar yaptı ve bunun Çin'in sahte göz boyama propaganda oyunlarının durmaksızın devam edeceği anlamına geldiğini kaydetti.
Çin'e Uygur öğrencileri bırakma çağrısı. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları otuz bir Mart'ta Çin'i keyfi tutukladığı İlham Tohti'nin tüm öğrencilerini derhal serbest bırakmaya çağırdı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun bildirdiğine göre geçen yıl Aralık ayında ifşa olan Çin rejiminin tutsaklar listesinde yer alan yedi öğrenciden altısı Aralık iki bin on dörtte üç ile sekiz yıl arası hapis cezasına çarptırılmış. İddialara göre bahse konu öğrencilerin ceza müddeti bitmesine rağmen hala serbest bırakılıp bırakılmadığı hakkında net bir bilgi alınamıyor. İlham Tohti bin dokuz yüz doksan dört yılında Doğu Türkistan'da Uygurların karşılaştığı sosyal ve siyasal sorunlar ve Çin'in Uygur halkına yönelik baskıcı eylemleri hakkında yazmaya başladı. Ocak iki bin on dörtte Çin rejim hükümeti Uygur entelektüel fikir adamı İlham Tohti'ni bölücülükle suçlayarak tutukladı. Göstermelik ve yasa dışı bir şekilde mahkemeye çıkarılan Tohti ömür boyu hapse mahkum edilmişti. Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü kıdemli araştırmacılarından Wang Songlin, Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik son zamanlardaki baskılarının uluslararası endişelere yol açtığını, yedi öğrencinin gözaltına alındığını veya zulüm gördüğünü ve Çin'in onları derhal serbest bırakması ve tüm haklarının geri iade edilmesi gerektiğini savundu. Bilgilere göre İlham Tohti ve öğrencileri aynı yıl yargılandığı öne sürülüyor. Ayrıca Doğu Türkistan'daki soykırım kurbanları veri tabanı diğer insan hakları kuruluşlarına göre Abdülkayyum Ablımet, Ferhat Halmurat, Ekber Emin, Mutellip Emin, Şöhret Nijat, Atikem Rozi olmak üzere bu öğrenciler İlham Tohti'nin görevli olduğu Merkezi Milletler Üniversitesi öğrencileri veya Tohti'nin kurduğu Uygur Biz Network'un gönüllüleri olup iki bin on dörtte Çin'in karanlık zindanlarına atılıp cezalandırıldığı, sonra serbest bırakıldıkları ancak daha sonra iki bin on yedi yılında başlayan büyük ölçekli keyfi tutuklama sırasında tekrar tutuklanıp hapsedildikleri ileri sürülüyor. Doğu Türkistan'daki vaka sayısı kırk yedi oldu. Doğu Türkistan'daki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'ndeki Çinli uzmanlar bir Nisan'da salgınla ilgili rapor yayımlayarak Doğu Türkistan genelinde kırk yedi kişinin Çin virüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Çin propaganda ajansı Xinjiang Günlük Gazetesi'nin bildirdiğine göre bir Nisan son yirmi dört saat içerisinde dokuz kişiye Çin virüsü bulaştı. Etnik grupları veya kimlik bilgileri hakkında hiçbir bilgi bulunmazken Korla'nın Hoşt ilçesinde toplam otuz sekiz hasta bulunduğu, Ürümçi'nin Tanrıdağ reyonunda bir ve Korla'da bir, Hoşt ilçesinde yedi yeni vaka tespit edildiği ve Doğu Türkistan'da şu ana kadar hiçbir semptom göstermeyen hasta sayısının kırk yedi olduğu, hepsinin tecrit edildiği ve hastalarla yakın temasta bulunanların tümü tıbbi muayenelere alındığı belirtiliyor. Çin basınında çıkan haberlere göre daha önce otuz Mart günü Urumçi Muydong bölgesinde bir, Hoşt ilçesinde yirmi kişi, Sancı şehrinden üç kişiye hastalık bulaştığı ve virüsün kaynağı Çin anakarasından gelen bir Çinli olduğu tahmin ediliyor. Gözlemciler Şangay'ı kapatan Çin'in virüsü bahane ederek Doğu Türkistan'da hiçbir salgın olmasa bile kontrolü sıkılaştırmak adına karantina ilan edebileceğini, çünkü Mayıs ayında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğinden bölgeye bir ziyaret gerçekleştirileceğini hatırlatarak uluslararası toplumdan sert tepki gören ve soykırım yapmakla suçlanan Çin rejiminin yıllardır uyguladığı sistematik soykırım suçunu gizlemek için her yola başvurabileceğini kaydetti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.